Arkadaşlar bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu e-tablolarda tabloda yapacağımız takvimli işlemlerde özellikle birinci ayın birinci gününe başlayan takvimli işlemlerde her ay 31 çekmediğine göre 31, 30, 29 gibi rakamların olmadığı zaman hücrelerin boş bırakılmasıyla ilgili kullanılması gereken formülü göreceğiz. Daha önce de hazırlamış olduğum bu tabloda gördüğünüz gibi birinci ayın birinci gününden 31'lik bir tabloda Şubat ayına yaptığım birinci günü gördüğünüz gibi 29 çekiyormuş. 30. güne gelmesi boş kalması gereken yere 3. ayın birinci günü 31'e gelmesi gereken yerde 3. ayın ikinci gününe denk getiriyor. Bunu ne yapacağız? Ona göre formülleyeceğiz. Tabii biz bu arada böyle bir takvimi yaparken de takvimli bölümünü biçimlendirme yapmamız lazım. Nasıl bir takvim istiyorsak, mesela böyle bir takvim istiyorsak şöyle bir ufak bir örnek göstereyim. Takvimi yapacağımız yeri bu şekilde hücreleri işaretliyoruz. Biçimlendirmeye geliyoruz. Sayı diyoruz. Özel tarih ve saat bölümüne geliyoruz. Mesela bunun gibi seçiyoruz. Buraya 5 geliyor. Buraya başında 0 olmasını istiyorsak özellikle buraya geliyoruz. Başında 0 ile koyuyoruz. Uygula diyoruz. Buraya şimdi 0 0 2 0 1 0 2 2024 de yazarsak günü de kendisi yazmış olacak böylece. Gördüğünüz gibi. Bir sonraki güne geçmemiz için de çekmemiz yeterli. O zaten kendisi ayarlayacak. Ama bu formüle yaparsak sıkıntı yaşamaması amacıyla buraya geldiğimiz zaman bunu da formülleyebiliriz. Nasıl formülleriz? H3. Burası H3. Burası da ne diyoruz? Eşittir. H3 artı 1 dersek Aynı şekilde olur. Bir de bunları tabii ki böyle düzgün hizalanmasını istiyorsak bu şekilde yapabiliriz. Takvim biçimlendirme bu şekilde yapabiliriz. Şimdi gelelim formülleme işine. Burada Şubat genelde 28 çekiyor. 4-5 sene bir 29 oluyor. Biz ne yapacağız? Bu gibi şeylerde 29'u da 29'dan itibaren aşağı doğru formülleyeceğiz. Burada ne yapıyoruz? Eşittir. Eğer değil 29. sütuna geliyor. 29 B 29 eşittir boş ise eğer ay B 29'daki gibi ise, bunun gibi ise eşittir ay B 29 artı 1 diyoruz. Bir sonraki güne geçiyoruz. Bu şekilde ise ne diyoruz? Bu şekilde ise tamam. Aynen böyle yap. B 29 artı 1 yap. Değil ise boş bırak. Yani boşsa boş bırak. Gördüğünüz gibi dolu olduğu için yaptık. Aşağı doğru çekince 30 ve 31 gelmesi gereken yerler olmadığı için boş kaldı. Arkadaşlar takvimleme Aynen bu şekilde oluyor. Bu formülü kullanıyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Size iyi günler diler. Kanalıma abone olmanızı rica ederim. En azından videolarımı takip etme açısından.